Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz keşkek yapacağız. Şöyle 2 su bardağı dövme buğdayımızı güzel bir şekilde yıkadık. Buğdayınızı çok güzel yıkayın. Tenceremizin içerisine alıyoruz. 1 su bardağı akşamdan ıslatılmış nohut. Buğdayı ben ıslatmadım, sadece nohudu ıslattım. Şöyle 2 adet büyük but ve bir parça kaburga üzerine ekliyorum. Şöyle suyumuzu ilave ediyoruz. Soğuk su. Bütün malzemelerimiz soğuk oluyor. Üzerine bir miktar da tuzumuzu atıyoruz. Ağzını kapatıp pişiriyoruz. Evet, keşkeğimiz pişti. Şöyle kemiklerini ayırıyoruz. Evet, keşkeğimi başka bir tencereye aldım. Hani böyle rahat olsun diye düdüklüm böyle biraz uzun olduğu için şey yapamıyordum. Şöyle çırpıcıyla ezeceğiz. Sizde blender varsa onunla da yapabilirsiniz. Keşkeğimizi güzelce eziyoruz. Evet, keşkeğimizin sosunu yapıyoruz. Şöyle tereyağımızı boşaltıyoruz. Tereyağı size kalmış, ister az ister çok kullanabilirsiniz. Tereyağımız kızdı. İçerisine bir tatlı kaşığı toz biber ilave ediyoruz. Evet, şöyle keşkeğimizi servis ediyoruz. Bizim burada inşaat var. Kepçe sesinden dolayı özür dilerim. Evet, üzerine toz biberle kızdırdığımız tereyağımızı döküyoruz. Çok kolay bir tarif. Bu kış aylarında mis gibi gider yani.
Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.